Evlerimizin durumu yani Allah'a şükürler olsun, evlerde kimsenin olmaması, o saatte olması yani Allah'a şükürler olsun ki can kaybını azalttı yani olmadı, şükürler olsun. Yani görüyorsunuz oturulmaz halde yani bu şekil olup da yani Rabbim esirgedi bizi yani.
Böyle ara ara veriyorlar da bu oraya çadır kuruldu. Üçü.
Akçadağ şu an yani özellikle Başpınar Mahallesi virane oldu yani ev kalmadı, hepsi çöktü.
Köpeğimizi oradan çıkarttım. Yok bizimkiler seviyor.
Kalanlar da ağır hasarlı. Mesela çarşıda da bütün binalar duruyor ama hepsi ağır hasarlı. Ha getirdiler Kızılay, AFAD çadırlar kuruldu.
İşler güçleri rast gelsin.
Herkes herkes her yerde yardım akıyor. Allah yardım olsun. Herkesin biri bin olsun yani gönderenlerin. Belediyemiz de koşturuyor. Valimiz, kaymakamımız, herkes geldi. Yani bütün milletvekilleri olsun, her taraf buraya geliyor. Yani bir eksiğiniz var mı yok mu diye sürekli geliyorlar yani boş bırakmıyorlar. Herkes de Allah razı olsun.
Devletimizde, milletimizde sağ olsun, herkes sağ olsun, her şeyimizi getiriyorlar. Yiyeceğimizi, içeceğimizi. Bir tuvalet banyomuz eksiydi. Onlar da konteynerler getirdiler. Başka da Allah'a ne diyek kardeşim işte böyle odunumuz, kömürümüz geliyor, her şeyimiz geliyor. Bir elektrik sıkıntımız var. Telefonlarımız çalışmıyor. Bir sıkıntımız o yani şu anda. Başka bir sıkıntımız
Mehmet Torun, Akçadağ Başpınar Mahallesi Muhtarı. Öncelikle geldiğiniz için size teşekkür ediyorum. Afetimiz büyük. Allah yani Başpınar'da yani bak, e, görüyorsunuz Başpınar Mahallesi'nde özellikle Akçadağ merkezde bayağı evlerimiz yani yüzde doksan sekiz, yüzde yüze yakın hemen hemen yıkılmıştır. altı tane cenazemiz var. Mala Akçadağ genelinde otuz sekiz tane cenazemiz var. Yaralılarımız var. E, hiçbir şeyde sadece bir Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Yardımları geliyor. Biz mağdur değiliz. Yakacağımız yani yiyeceklerimiz de var. Allah devletimize, milletimize razı olsun, zeval vermesin. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Rabbim bir daha böyle bir şey yaşatmasın inşallah. Bütün Türkiye'ye, İslam aleminde, dünyaya inşallah.